Evet arkadaşlar, bugün kozalak şurubu yapıyoruz. Dünden kozalaklarımızı suda ıslattık. yirmi dört saat boyunca böyle suyun içinde kaldılar. Şimdi tek tek ayıklıyoruz, temizliyoruz ve kaynatmaya alacağız artık. Şimdi tek tek ayıralım. Sen fasulye toplamaya gitmeyecek misin?
Gidiyor. Akşam da.
Hoş.
İkimiz de gidebiliriz ha. Bir şey dedikodu yaparız.
Yo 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 yo. <laughs>
Dedikodu yaparız. Bir şey olmaz. Zaten yarısını topla.
Bunlara ne olacak?
Aynen buna ne yapacağız? Sen ağzından dolduracağım bunları.
Bilmiyorum ki. Şey mi? Dolapçı mı? Şeye bakmaya mı geldi?
Ha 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 ha.
<laughs> Hadi tamam gül. İçinde kalmasın.
Keser benim biraz.
Beni öldürdünüz zaten siz gayrı. Bir oğlum bir sen.
Kestim ya.
Kes, keserim ben. Şimdi nasıl keseyim? Ay gözüm acıdı.
Şey
Bakalım bunu da anne benim dediğim gibi yapalım. Nasıl olacak? Bence güzel olur.
bu da bitti.
Bu bitmedi anne. Bu bitmez. Bu çok var bunda ya. Köknar kozalağı çam kozalağından ayrı bir faydalıymış biliyor musun anne? Evet arkadaşlar, gerçekten öyleymiş. Köknar kozalağı çok fazla bulunmadığı için belki de <laughs> bu kadar değerli. Çok daha faydalıymış çam kozalağından. <clears throat> Mesela köknarın sakızını da böyle yaralara, enfeksiyonlara kullanıyorlarmış. Merhem niyetine. Efendim? Aynen. Köknar daha. Bir de köknarın sakızını yaralara da kullanıyorlarmış. Yaralara, normal insanlara. Öksürük, astım falan çok iyi geliyormuş köknar. Sakızı çıkmış dışına hep. Evet arkadaşlar, şimdi her bir tenekemizi suyla dolduruyoruz. Dediğim gibi kozalakları bir gün boyunca suda beklettik. Temizledik. Ayırdık tek tek. Her bir tenekemizi suyla dolduruyoruz şimdi. Son bir tenekemiz kaldı. Onu da doldurup geliyorum. Evet.
Tenekelerimizi doldurduk. Evet, tenekelerimizin kapaklarını da kapattık. Kapalı bir şekilde kaynayacak. Ağzına kadar da suyla doldurduk gördüğünüz gibi. Annem şu an ateşini yakıyor. Bu şekilde kaynatacağız bakalım. Hadi bismillah. Evet arkadaşlar, üç ayrı ateş yaktık. Hepsini taşların üzerine koyduk. Bakın şimdi kaynamalarını bekleyeceğiz. Hadi bakayım. Böyle altlarına ateşlerini yaktık. Hadi kaynayın güzel güzel. Şifa şifa. Bak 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 bak. Anne çok şey o. Dik bir taş. Daha yassı bir şey yok mu? Onu koy. Ha, onu ona koyacağım. Durmayacak anneciğim.
Ne durmadı?
Anne düşer. Biraz bu tarafa doğru şey yap. Heh. Ne olur. Biraz tamam. Şimdi oldu.
Oldu mu?
Hadi kaynayın güzel güzel. Bakın kaynamaya başladı. Ben de sürekli altını besliyorum. Odunla. Başında bekliyorum valla. <laughs> Evet arkadaşlar, yaklaşık dört beş saat kaynattık bunları. Suları azaldı, bir miktar daha su ekledik üzerlerine. Şimdi bunları süzeceğiz. Bakın şu şekilde rengi çıkmış. Güzelce e, şerbetini alacağız. Daha sonra içine şekerini koyacağız. Öyle bir de o şekilde kaynatacağız ve artık kıvam alacak. Hadi bakalım.
Bez vardı, nerede bu bezi? Bez vardı.
Hmm. Şu alanı versene. Verir misin? Ne güzel çıkmış rengi. Kırmızı. Normal. Yaygınlaşmış gibi. Oo, çok iksir bu. Bir de o yüzden dedim sana içeri diye.
Zaten elleme sen niye diyor? Ya.
Ama devrilecek gibi duruyor.
Devrilmezsen ne diyeceğim?
Evet arkadaşlar, kozalak reçelimiz sonunda hazır. Ama size göstereceğim ve gözlerinize inanamayacaksınız. <clears throat> Kusura bakmayın, biraz rahatsızım. Boğazımdan ötürü sesim çok fazla çıkmıyor. Şimdi kavanozlara dolduracağız. Biz dört kilo civarında bir şeker eklemiştik e, gördüğünüz gibi ama kaynadıktan sonra tadı biraz acı geldi. O yüzden iki, iki kilo daha falan ekledik. iki kilo değildir belki de, hani bir buçuk falan. O kadar daha ekledik. Şimdi güzel tadı. Şimdi kavanozlama işlemine geçeceğiz. Ama şimdi size bir şey daha göstereceğim ve şaşıracaksınız. Kaynadıkça ne kadar az kaldığını. <laughs> Ben diyordum ki anneme geçen günden fazla çıkar falan. Bakalım. Buna şükür. Şu şekilde kaynadı. Ben şu üzerindekileri temizliyorum. Şu gördüğünüz şeyi, katmanı. Şuraya temizliyorum şu şekilde. Evet. Bakın ne kadar doluydu ve ne kadar az kaldı. Şu şekilde bakın. Kaynamaya devam ediyor. Bu arada kıvamı da bakın koyulaşınca rengi kıpkırmızı. Hani ben çok fazla sevmem böyle şeyleri ama inanın ben bile çok beğendim tadını. <laughs> Bu şekilde üstündeki köpükleri dikkatlice temizliyorum. Reçelden çok fazla çalmadan. Bu şekilde köpüklerini aldım. Evet vallahi çok güzel. Çok güzel. Daha koyulaşmış rengi. Bunu önceden mi koydum bunun içine? Soğudu mu?
Hı hı.
Vallahi güzel olmuş anne, kıvama bak. Tadına baktın mı? Ben de bakacağım.
Yok mu istersen?
Bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Elini tutmak için mi?
Şeyde vardı bir yerde bir. Ne bir şeydi? Bir şey vardı bir. Ya onu göster bak ne şey bisiklet üstü dedilermiş.
Ay. Dur ben yakından çekeyim.
Bir ters çevireceğiz. Bu şekilde soğuyacak. Yetmez bu kavanozlar anne. Hepsini kavanozlara koyduk. Üç tenekeden bu kadar çıktı. <laughs> Çok.
Yine iyi. Dört, sekiz, dokuz şey.
Ama hepsi aynı şeyde değil anne.
Olsun. Öteki de öyle.
İyi, buna şükür. Bu da bitti. Geçmiş olsun anne. Eline koluna sağlık. Ellerin dert görmesin. Şifa olsun herkese. <laughs> Evet arkadaşlar, kozalak şurubumuzu yaptık. Gayet güzel oldu. Ellerimize kollarımıza <laughs> sağlık. Şimdiden yiyenlere de şifa olsun diyorum. Biraz da size bunun faydalarından bahsetmek istiyorum. Kozalak şurubu astım ve bronşit hastalarına gerçekten çok iyi geliyor. Zaten içinde hiçbir katkı maddesi olmadığı için, doğal olduğu için, doğadan geldiği için faydalı olmaması gibi bir imkan yok. Aynı zamanda e, vücudumuzun bağışıklığını güçlendiriyor, hastalıklara karşı bizi koruyor. Mesela çevremizde korona olmuş ve koronayı e, kozalak şurubuyla atlatmış insanlar bile var.
E, bu beni çok etkiledi. Çünkü açıkçası böyle şifalı bitkilerdir, işte doğal şuruplardır. Bunları çok fazla sevmiyorum. Nasıl sevmiyorum? <laughs> Aslında çok faydalılar ama tatlarını sevmiyorum. Ya da hastalanınca kendi kendime iyileşmeyi bekliyorum. Çok yanlış bir şey. İnanın çok yanlış bir şey. Ama kozalak şurubuna bayıldım. Tadına inanılmaz bayıldım. Hafif böyle acı, mayhoş bir tadı var. Ama tabii şeker miktarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz ki bunun farklı yapılışları da var. Herkes farklı yapıyor. Biz kısaca bir gün boyunca suda beklettik. Ee, daha sonra ertesi gün kaynattık. Ağzına kadar suyla doldurduk gördüğünüz gibi. Sonra kaynattık onu saatlerce. <laughs> Kaynattık. Daha sonra bunu süzdük. Ee, süzdükten sonra yine kaynadı. Kaynadıktan sonra da şekerini ilave ettik. O şekilde koyulaşmaya bıraktık. Kıvam aldıktan sonra da kavanozlarımıza doldurup ters çevirdik. Bu şekilde yaptık. E, lezzetli oldu. Gayet güzel oldu. Dediğim gibi çok faydalı bir şey. Eğer çevrenizde e, tedarik edebileceğiniz bir yer varsa tedarik edin, kendiniz evde yapın ya da e, hazır alın e, güvendiğiniz bir yerden, içinde katkı maddesi olmadığına emin olduğunuz bir yerden alın ve kullanın. Gerçekten çok faydalı, çok şifalı bir e, şurup. <laughs> Şurup diyeyim, reçel, şurup, her, her türlü ismi kullanılıyor çünkü. Bence e, ilaç kullanmaktan ziyade böyle şeyler kullanmak daha iyi. Ben de bundan sonra öyle yapacağım. Hatta okula gideceğim, üniversiteye bildiğiniz gibi işte. Annem yanında giderken bir kavanoz gönderecekmiş benimle birlikte. Hastalandığım <laughs> zaman direkt bunu iç diye. Şu anda da öyleyim. Biraz boğazlarım rahatsız ve sabahtan beri birkaç kaşık sürekli alıyorum hani rahatlatsın diye. Rahatlattı. İyi geliyor. <laughs> Gerçekten iyi geliyor. Tavsiyemdir. <laughs> Tedarik edebiliyorsanız mutlaka edin. Eğer benden tedarik etmek isterseniz de benimle iletişime geçebilirsiniz. Açıklama kısmına Instagram adresimi koyacağım. Oradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Ben de sizlere tedarik etmeye çalışırım. Çünkü bildiğiniz gibi yaylada, yayladayız. Yani şu an ben köydeyim ama abim, yengem yaylada, biz de sürekli gidip geliyoruz. E, elimizin altında toplayabiliriz. E, te, e, tedarik edebiliriz bunu. O yüzden benimle iletişime de geçebilirsiniz. Şurubunu da yapıp gönderebilirim. Benimle iletişime geçmeyi unutmayın. Görüşürüz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım size bir şeyler katabilmişimdir bu videoda. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.